Arkadaşlar, bugün video çekeceğiz. Yanındaki arkadaşın da YouTube kanalı var. Abone olsanız sevinirim. Büyük Taki Küçük Başkan bir iki üç gazlayabiliriz arkadaşım. Beklerim tabii ki de. Gel gel yanıma. Biraz gaza basıyorum. Bir dakika, ben de basıyorum biraz. Arkadaşlar, ikimizin de kanalına abone olsanız sevinirim. Bas Tarık, bas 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 bas. Dikkatli ol, biraz viraj var. Dikkatli ol, viraj var. Felaket viraj var. Çarptım, dur, çarptım. Neredesin?